Yok yani, olsa giyeceğim zaten.
Oh, yan soba yan. Günaydın. Günaydın. Kocacığım bugün evde. Çünkü yarın artık buralarda olmayacak. <laughs> Nereye gidiyor onu sonra anlatırım. Yarın bir olsun, yarın anlatırım.
Hadi. Hadi gidelim abi, hadi.
Bugün son günümüz. Beraber vakit geçireceğiz. Ne yapacağız hayatım?
Allah için gidelim, şu alışveriş yapıp gelelim de hadi.
Tamam, sakin ol, bağırma. Relax.
Hadi sana günaydın bebeğim.
Günaydın. Nasılsın?
Sağ olasın aşkım, sağ olasın, Allah razı olsun. Hadi.
Neden beni geçiştiriyorsun? Ciddi duygularla yaklaş bana.
Bence...
Gerçekçi, samimi.
Hadi lan yürü. <laughs>
<laughs> Gidiyoruz markete. Kahvaltılık alışverişimizi yapalım.
Evde çünkü alışveriş yapmamızda hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Gerçekten bir şey yok.
Bir sebzelerimiz var azıcık.
Dolabı açıyoruz.
Meyve var azıcık.
Dolabı açıyoruz. Arasına abur cuburu yok. Bilmem neyi yok.
Arasına abur cubur çok da önemli değil.
Şeker yok. Ondan sonra
Tamam, şeker meker önemli. Gidiyoruz. Bu elbiseciğimi giydim. Hayatım, beğendin mi elbisemi? Bursa'dan almıştım.
harika. Senin motorla gidelim biraz.
Tamam, altıma tayt giydim canım, sen de yani. Bu yazlık elbisenin altına kışlık tayt giydim. Gidiyoruz. Markete gidiyoruz. Bakın yanan kaşımın yerleri görüyor musunuz? Yusuf inanmadı. Yandı dedim, inanmadı bak. Şimdi Arasçığımı okula gönderdim. Vallahi 10 günden sonra saat 7'de kalkmak çok zorlayıcıydı ama kalktım şükür. Oğluşuma kahvaltı da yaptırdım. Beslenmesini hazırladım. Onu gönderdim. Yusuf'la biz saat 11'e kadar uyumuşuz. Saat 11'i şu anda geçiyor bile. Çok geç kaldık. Hem vloga başlamaya geç kaldık, hem günümüze, hem kahvaltıya.
Benim montum nerede? Montum nerede be?
Senin her şeyini asmıştım canım, askıdadır. Soba yanıyor. Yusuf'tan tek istediğim dedim, kalk sadece sobayı yak. Yani gidiyoruz markete, bir gidelim, eksiklerimizi alalım. Ev bomba düşmüş gibi yine. Yine artık salonda dün soba yandığı için salonda dizi izledik. Onu ye, bunu çay iç, böyle ya böyle derken her yer gene bomba. Önemli değil, hallederiz. Alıştı bu bünye artık, alıştı. Neler yapmıyor ki. Haydi gidelim, bir tane çanta alayım ben. Torba. Çünkü poşetleri, market poşetleri, çekmeceler dolu artık. Kullanacak yerim de yok. O yüzden alışveriş poşeti alayım. Hem de çevremize duyarlı olalım, değil mi? Çok fazla tüketime gerek yok. Evin hali. Burası. Buralar. Aras'ın odası toplanacak. Yatak odası toplanacak. Yusuf böyle bir yatağı toparlanmış gibi olmuş ama battaniyeyi sermiş. Neyse olsun. Derli toplu en azından. Bir de şu sıcak atmosferi size göndereyim. Evet, bugün güneş var. Pencerede görüyorsunuz. Ama yine de soğuk. Sanırım dağlardan bir yerlere kar yağmış. Hemen ceketimi alıyorum ya da montumu alıyorum. Motorla gideceğimiz için. Çıkıyoruz.
Kutuları rüzgarlar her gün böyle yer değiştiriyor. Bir oraya bir buraya atıyor. Yusuf balık malzemelerini aldı. Oltalarını moltalarını balık tutmaya gitti. Marketten geldik. Şu aynaları bir silelim değil mi? Ev sıcacık. O kadar mutluyum ki yazlık elbise de giyebilirim. Hafif şeyler de giyebilirim. Hiç şey yapmayacağım. Şimdi aldıklarım dolaba dizdim. Yusuf dizdi daha doğrusu ama şey yapacağım. Onları geri çıkaracağım. Şimdi size aldıklarımızı göstereceğim tabii ki. Burada dün çamaşırları şey yaparken şu Yusuf'un kapüşonu ve şu kotunun şurası nemliydi. Şimdi kibrit gibi olmuş. Sobanın yanına attım ki nemini çeksin. Kahve yaptım kendime. Migros'tan da börek falan aldı Yusuf. Bu dünkü dolmanın içi. Dibine birisi patlamıştı dolmalardan, biberlerden ve içi dibine çökmüştü. Ben de bunları böyle çıkardım. Kedilere mama yapacağım. Şoko ve Migros'a gittik. Şimdi ne yapalım? Önce alışverişi göstereyim. Sonra evi toparlamaya geçelim. Bak kazan da böyle bırakmış. Ne diyeceğim size? Isıtıcıyı sabahleyin sobayı yakmadığımız için tabii ki o saatte kalkıp da sobayı nasıl yetiştireyim? Zaten zor gözümü açtım bugün. O yüzden Aras'ı okula gönderirken ısıtıcıyı koyuyorum ama buna bir uzatma. Evet, bir tane siyah uzatmayı içeriye aldık. Yusuf geçen hafta yaptı ama o çok uzun ya. O yüzden bunu Aras'ın odasına mı nereye bir yere koymam lazım ki onu giydirirken üşümesin diye. Bak pijamalarını da böyle benim oğluşum atmış. Ah ah ah. Aras'ın odası toparlanacak. Bayağı dediğim gibi bomba ev. Bomba atılmış gibi. Şu kırlentler falan yerleşecek. Koltuk örtülerini silkeleyeceğim. Geri sereceğim. Yusuf aşağıdan kayınpederin terliklerini, ev terliklerini almış gelmiş. Evde bir sürü terlik var. Bunu Aras gelince geri göndereyim. Bak her köşede bir terliğimiz var. Ben bugün bir evi tekrardan sil süpür yapmak istiyorum. Çünkü malum artık sobamız var. Ve sobalı evde toz eksik olmaz. Değil mi? Şu ilacı şunları çekmeceye atayım. Ama gelmedi elim. Kuruşlar artık hiçbir şeye yaramıyor. Şu da göz damlası. Bunu da dolap ilaçlarının içine atıvereyim. Bunu aldım ama içerisi çok sıcak oldu.
Alışverişi size göstereyim. Ondan sonra sizinle beraber temizliğe geçeriz. Bıktınız mı? Ha? Nigoş'un günlük size temizlik yapmasından bıktınız mı? Vallahi hiç bıkmayın, hayatın ta gerçeği bu. Tam gün her gün yaptığım iş bu. <laughs> Ama az kaldı. Artık dükkanlar mükkanlar başlarsa biliyorsunuz ki bu kadar şey olmayacağım. Diyorum ki acaba şu berjerin üzerine bir örtü mü ayarlasam? Açık renk ya. Burada çok kirlenir ayak altında ama bilemedim, ne diyorsunuz? Böyle çok çok örtü örtü de dursun istemiyorum. Hasta insanın evinde böyle her şey örtülere kapanır ya. Bir ara şeyde bir müşterimiz vardı. Çamyuva'da yaşlı bir kadın. Hastaydı diye böyle mobilyaları da pahalıydı. Korumak için oraya sipariş götürdüm, oradan biliyorum. Tövbe yarabbim. Aklıma o görüntü geldi bir andan. Böyle koltukları çok pahalıydı. Zengin villada yaşıyordu kadın. Sonradan rahmetli oldu tabii de. Koltukların üzerine böyle hep örtüler vardı. Evde de kediler vardı. Belki kediler tırmalamasın diye de olabilir ama oradaki mesela sipariş teslim ettiğim mutfakçı ablaya sorduğumda dedi ki hasta olduğu için dedi genelde her şeyin üstünü kapattırıyor. Ne alakaysa. Belki de şey de olabilir. Mobilyanın tozları falan kadına gelmiyor da olabilir. Bilmiyorum. Tamamen öyle şey fikir yürütüyorum. Nedendir bilmiyorum ama dediğim gibi şimdi her yerde de örtü örtü olması bana o evi hatırlattı. <laughs> Neyse, şurada gene Yusuf'un günlük kirlileri var. Onlar atılacak. Makine bugün çalıştırsam mı? Galiba çalıştırsam iyi olacak. Bugün nevresimlerimi de aynı zamanda değiştirmem lazım. Bugün pazartesi. Normalde pazar günleri değiştiriyorum. Aras Kuzu'nun daha bir haftası doldu mu dolmadı mı bilmiyorum ama sanırım arasından nevresimlerini bugün değiştiririm. Ama önce şu evi bir toparlayalım. Evi bir havalandıralım. Sanki böyle soba evde olunca sobanın ısısı böyle bana şeymiş, nasıl? Toz bulutu varmış gibi böyle görünüyor gözüme. Bilemedim, bana mı öyle geliyor? Hah, kamerayı silmem gerekiyormuş. Aslında o toz bulutu kameranın <laughs> merceğindeymiş. Neyse. Haydi alışverişe geçelim bakalım neler almışız. Bu alışveriş tamamen şey diye düşünebilirsiniz. Kahvaltıda acil eksik olanlar, bir de Aras'ın beslenme alışverişi. Şu paket ürünleri diyeceksiniz ki alma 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 ama benim oğlan bunları mesela bunu da olsa bunu da olsa zaten sucuğu bitmişti. Sucuk aldık tostu için. Kaşarımız şimdi ufak tefek var. Bunları böyle okuldan sonra pratikçe seviyor, istiyor. Evet, belki kendim de yapsam daha güzel olur ama neyse artık idare edin. Babası aldı. Pekmez, tahinim var mı bilmiyorum. Dolapta tahin olacaktı. Pekmez aldı. Bal aldı. Tereyağlı bal biliyorsunuz benim beyler yiyorlar. Yumurta 15'li ekmek, börek aldı Yusuf Migros'tan. Şöyle birer tane beslenmesine koyarız diye süt dilimleri.
Burgerler. Ondan sonra bunları seviyor. 5 tane bundan. Birkaç fazladan meyve suyu. Bazen şey yapıyor, evde de içmek istiyor. Kahvaltı için peynir ve Aras'a olmazsa olmaz cips. Aslında şunları ve şunları ben görmeden atmış sepete Yusuf. Çünkü ben cipsten uzaklaştırmaya çalışıyorum Aras'ı. Bunları lüzumsuz gerek yoktu. Hani şunu almıştık. Onun yerine meyve alınabilirdi. Neyse, aldıklarımız bu kadar. Hesabı Yusuf ödedi sanırım. Ne kadar? 700'e yakın ödedi. Kasada ben yoktum çünkü ben aktüellere dalmıştım. Orada yeni çarşaflar falan gelmiş. Onları kurcalıyordum. Size niye çekim yapamadım ben BİM'de? Çünkü şokta. Çünkü telefonumda şey yüklemeye çalışıyordum. Mobil verimi açtım ve dünden beri Yusuf'un dükkana gidip yükleyeceğim dedim ama oraya da gidemedim. Dünden beri videolarımı hala yüklemenin çabasındayım. Mobil veriyi açtım. Mobil veriden yüklemeyi ekranı başka şeye aldığınız zaman tekrardan yükleme hatası veriyor. Yani böyle sorunsallar. Eski telefona döndük. Tekrardan gene sorunlarımız başladı diyebilirim size. Şunlar arasında abur cubur çekmecesine gidebilir. Dolma var zaten. Öğlene Aras okuldan geldikten sonra dolma ısıtırım ona. Ben kahvaltıya bir şey yemek istemedim. Yusuf peynir meynir börek falan atıştırdı. Dolmayı da öğlene ısıtır yerim. O şimdi dedi gel balığa gidelim, dedim yok. Ben dedim hiç balık malık bu havalarda bana göre değil. Zaten balık tutmak da sevdiğim bir şey değil. Bir aktivite mi, etkinlik mi artık ne dersiniz adına. Çok böyle sevdiğim bir şey olmadığı için. Dün bu salatamızı hiç ellemedik bile. Burada salatam var. Bunu soslamadım dünden, özellikle tuzlamadım da. Onu bugün ya öğlene ya akşama inşallah. Şimdi bunun dışında erzak alışverişine gitmem lazım ama erzak alışverişini şöyle ki yazmam lazım. Bugün sabahleyin alelacele çıktığımızdan dolayı Yusuf da hadi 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 hadi. Ah ah ah. Allah'ım ya, aksilik olacak ya. Neyse, kahvaltılıklarımı şurada şuraya koyayım, peynirimi de. Yusuf da hadi hadi gidelim, kahvaltıya gidelim. Hadi hadi kahvaltı yapalım diye hızlandırdı beni. Ondan dolayı ben de liste yapmayı tabii ki yetiştiremedim. Ama şimdi temizliğim bittikten sonra oturup bir liste yapacağım. Mesela unum kalmadı. Un yok, işte pirinç yok, bulgur yok. Dün mesela bulgurum pirincim yoktu. İnce şeylerden, ince bulgur, irmikten, ince bulgurdan yaptım pirinci. Dolaba ekmeği koysam ne olur? Bir şey olmaz, şey yaparız. Artık içerisi de soba yanıyor, içerisi ısınıyor ya, dışarıda mesela meyveymiş, oymuş, buymuş bırakmamaya çalışıyorum. Çünkü çabuk artık araya gitmeye başlıyor. Yani çabuk bozuluyor. Şunları da, narları şu Aras'ın meyve sepetine koyabiliriz.
Şunlar meyve arasın. Şu limonla çay falan içeriz. Mandalina zaten artık işe yaramaz. Şunları ben bir yıkayayım. Üzerinden olmuş hep. Sizinle şu evimizin temizliğini bir bitirelim. Ondan sonra da bebişlerim. Bugün haftanın başı bu arada. Hayırlı haftalarımız olsun. Gönlümüzce olsun. Güzel bir hafta sizinle olsun. Pazartesi. Annem bugün Kemer'e gitti. Beni de çağırdı. Gelmek ister misin? İşin var mı Kemer'de? Dedim yok anne, ben bugün Yusuf'a hem Aras'ın eksiklerini almaya hem de evin işlerini falan yapayım dedim. Tamam kızım dedi. Bu cipsi de buraya koymayayım. Şimdi gelir görür cipsi hemen başlayacak. Yine ben cips istiyorum, ben cips istiyorum. Ben bunu normalde böyle küçük kaplara bölüyorum Aras'a. Göstereyim size. Şöyle küçük kaplara bölüyorum. Şöyle. Böyle bir paket 4 gün, 6 gün bazen gidiyor. Küçük bir paket verdiğim için. Bunu da Yusuf boşaltmıştı. Bunu da yakacak. Sobamızı tutuşturmaya. Bu bezi buradan kaldıracağım. Bu bezi dün şeyin altına koymuştum. Sobanın altına sokmuştum. Tepsiyi de üstüne koymuştum. Külleri boşaltırken etrafa daha da dağılmasın diye. Oradan çekerken kolay oluyor. O bez genelde artık sobanın külünü boşaltırken kullanacağım bez. Şimdi birazcık odun atalım ama bahçede de inip odun almam lazım ya. Yusuf gitmeden keşke o işi hallettirseydim. Ah, sobaya odun atmam lazım. Odun için de aşağıdan odun getirmem lazım. Terasta odun yok. Keşke Yusuf'a odunu getirtseydim. Neyse, inmişken kedilerine mamasını vereyim ben bu arada. Kedişlerin mamalarını vereyim. Şekerimizi kaldıralım. Bak ha, şeker. Aklıma gelmişken şekermiş, pirinçmiş, unmuş, tuzmuş. Bunların hepsinin listesini yapmam lazım. Bakliyat alışverişine gideceğiz. Ama önce şu güzel bir kahve keyfisi yapayım. Hiç acele etmeyeyim değil mi? Aşağıdan bir ses geldi sanki. Yusuf'sa söyleyeyim de odun getirsin. Soğuk dışarısı. Soğuk soğuk, inanamazsınız. Güneş olmasına rağmen buz gibi. Konverslerimi kaldırayım. O da ayakkabılarını bırakmış burada. Ha, komşudan geliyormuş ses. Neyse, inelim bir sepet dolduralım o zaman sizle. Ne yapalım, yapacak bir şey yok.
Şimdi şuradaki büyük kolide olanları, karton kutuda olanları daha doğrusu diyeyim. İki boyu şu altına, ocağımın altına sığanları oraya koydum. Bunlar çok uzun olduğu için sığmadı. Şunun ağzını kapattım, yatay koydum. Rüzgardan en azından şu ne diyorlar buna? Mangal köşem ya da işte buradaki şeyler, fayanslar falan engellediği için buradaki rüzgarı buradaki kartonları en azından uçurmuyor. Buradaki kartonlara gelince buradaki kartonlar büyük. Bunlar benim nasıl işime yarar? Yarın öbür gün odunlarımızı kestiğimizde terasa çıkaracağımız zaman odunların altına bunları döşerim diye düşünüyorum ama şu köpükler kesinlikle işime yaramaz. Onlar çünkü rüzgarda dağıldığı zaman her yere şey oluyorlar, ufak ufak dağılıyorlar. Sevmiyorum onu. Onları boşalttıracağım, atacağım. Bir sepet odun aldım geldim. Kayınvalidem de aşağıda kapısının önünde şey yapıyordu, bir şeylerle oyalanıyordu. Ona da bir selam verdim. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Dedim sobanı kuralım mı? Yok kızım dedi. Ben dedi çok sıcağa gelemiyorum dedi. Bu çiçeklerimi iyice böyle don vurdu, mahvoldu. Bunları budayacağım. Ya saksıları aşağı indireceğim ya da şu çiçekle şu çiçeği. Bu saksılar çünkü kapatacak, gizleyecek başka yerim yok. Yukarıya koydum. O da böyle şey oldu. Aslında bunları kayınvalidem bana çoğaltmış vermişti sağ olsun. Yani ondan dolayı birkaç saksımı eleyeceğim zaten, azaltacağım. Şu mesela burada üçü de aynı tür çiçekten. Ondan dolayı bir iki tane saksı ya da bir tane belki bırakırım. Yazın diyorum ya, hani kışın zaten soğuklarda rüzgar vuruyor. Şey olmuyor, bakımı zor oluyor. Yazın da zaten evde olmayacağım Allah'ın izniyle, her şey planladığımız gibi giderse siz söyleyin adını. Evde olmayacağım için geç saatlere kadar bunların bakımı da zor oluyor. Hele yaz günlerinde burada mutlaka çiçekleri sulamamız gerekiyor. Onun dışında terasımın koltukları ile ilgili zaten şu koltukların hepsi buradan çıkacak. Sizin de bana yazdığınız gibi bu gri koltuk yakıştı. Bu gri koltuğu şu köşeye alacağım şöyle ya da şu şekilde olabilir. Ortaya da sehpamı koyacağım. Bu yazda bunu bu şekilde kullanmaya devam ederim. Şimdilik bunları gönderecek yerimiz yok kızlar. Yani şimdi benim bir dükkan açılsın. Yusuf'un üst kuaförüm yapacak, ne yapacak, depo gibi mi kullanacak? Şu çekyatı ya satacağım ya da birine vereceğim. Şu koltuklardan da iki tanesini büyük bir ihtimal elerim ya aşağıya bahçeye bir yere indiririm, oturma alanı gibi. Şunlardan mesela şunları takım yapıp 4 tane ya da 3 tane dükkana gönderebilirim. Şu kırmızıları da aşağıya ya da birine vereceğim. Bakacağım, bunların hepsini zamanla toparlayacağım. Bu terasın bu kadar kalabalığı beni de zaten yoruyor biliyorsunuz. Bir de epileptik bisikleti getirmiş buraya koymuşuz. Bunu da 100.000 kere söyledim de tekrar söyleyeyim kanalda. Aslında ben satmak istiyorum. Yusuf da hayır işimize yarar diyor. Burada Yusuf'un ağırlıkları var. Bunları kullanıyor. Burada ağırlığı var. Ondan dolayı bunları da elden çıkaramıyorum. Benim için şöyle baktığınız zaman terasta gözüme batacak hiçbir şey olmayacak. Bomboş olması lazım. Evde aynı şekilde, tezgahta aynı şekilde. Artık beni bilenler biliyor. Şurada da ağırlıkları var. Bunlara bir dünya para verdik, zamanında aldık. Şu motorun arkası, onu ya depoya, Yusuf'un dükkanına gönderirim ya da işte içeriye bir yere almam lazım onu ki rüzgarda, çamurda, şeyde, yağmurlarda falan mahvolmasın. Daha yeni aldığımız motorun kasası o. Yani öyle. Odunumu getirdim. 2 tane odun attım. Poşetlerde çöpüm var. Poşetledim. Şu yakacak zaten. Kayınpederimin terliği aşağı inecek. Oh, içerisi bayağı sıcak oldu. Viledamı getirdim. Yerleri sil süpür yapacağım demiştim ya. O işi halledeceğim. Koltuk örtülerimi düzenledim, silkeledim. Buradaki turuncu olan berjelimi Aras'ın odasına aldım. O yüzden burada çok fazla karışık renk olsun istemiyorum. Krem, işte bu yeşil, şunlarla birazcık uyumlu diye bıraktım. Bir de gri. Ev çok sıcak oldu. Tezgahımı toparlayacağım. Çamaşır sulu su yaptım. Sarı bezimi attım içine. Şimdi ne yapıyorum? Burada çamaşırlarımı ayıklıyorum. Açık renkliler makinede. Aras'ın şu nevresimlerinden çıkan alt ve üst açık renk olduğu için onları da onlarla atacağım, açık renkliler. O yüzden onu bekliyorum. İkinci vlogda bu işleri artık sizinle yaparız. Bir yandan da yükleme yapmaya çalışıyorum. Şurası sanki böyle boş daha güzel oldu değil mi masa? Bir süre böyle mi kullansam? Normalde şu Emine'nin annesi Cennet teyzemin bana hediye getirdiği Bursa'dan meyvelik vardı ortada. Ya da sadece öyle ortaya koyarım. O da gerçi çok şey yapmıyor, göze batmıyor. İçinde meyve falan karman çorman olduğu zaman, bir de peçeteliğim yanında olduğu zaman çok böyle karışık oluyor, görünüyor gözüme. Şu mesela, onu da buraya aldım. Günlük yemek yerken kullanıyoruz peçeteyi ister istemez. Yani öyle sizleri öpüyorum. İkinci vlogda geri kalan işlerimize devam ederiz. Allah'a emanet olun bebişlerim. Sizleri çok seviyorum. Çok güzel bir hafta diliyorum. İkinci vlogda görüşürüz. Bu arada bu pampasımı da bu çiçeğimi de bu köşeye aldım. Çünkü salonda yeterince zaten kalabalık var. Şurayı biraz açalım. Hatta yatak odamın penceresinden bir tanesini açalım ama gene toz olacak. Toz olacak, toz olacak. Yusuf'un yatak başındakiler toplanacak. Neyse onların hepsini hallederiz. Ev işleri zaten. Tipik işte biliyorsunuz günlük rutinlerim. Bay bay kızlar.